Ben yine, ben yine yitik sevdalara gebe, elleri bağrında aşklar taşıdım. Ben yine çocuksu gitmelerde, yıkık kentlerin kollarında üşüdüm. Ben yine hasretler büyüttüm, yine ayrılıklar yurduna düştüm. Ben yine kahreden sokaklarda, sevgiyi yırtan gönüllere küstüm. Ben yine sol yanıma kırgınım, seviyorum diyen dillerin lal. Ben yine özlemler kuşandım, gönül tahtından kovuldum. Ben yine arkamdan vuruldum, dost görünen yüzlere kandım. Ben yine sevda masalına kalan, sahte sevgili için hayal kurdum. Bir varmış, bir yokmuş misali. Bir varmış, bir yokmuş misali.